Şimdi daha önceden sibop ve keçeleri değiştirdiğiniz pompanın regülatör toplaması ve basınç ayarı ile ilgili videomuzdur bu. Şimdi elinizde regülatörlerle tamir takımı bunlar. Siz bizden istediğinizde paketten çıkacak olan burasıdır. Şu zaten pompanızın üstünde mevcut, bu da mevcuttur. Bizden malzeme sipariş etmeden önce bunun çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmenin yolu, bakın bunu sıktığınızda buradaki yere parmağınızı koyduğunuzda bunu ileri itmesi lazım. Mandal aşağı pozisyondayken bu ileri geri hareket ediyorsa sağlamdır. Şimdi burada gelen parçaların içerisinde bu contayı önce blok üzerindeki yere yerleştiriyoruz. Tam yerleştiğinden emin olun. Sağa sola taşma olmaması lazım. Sonrasında paketten çıkan bu baskı pulu, basınç baskı pulu diye geçer bunun adı. İki yönlüdür. Tersi düzü yok. Tam ortasına yerleştiriyoruz. Sonrasında bu siyah sette olan contanın içerisine sivri tarafı aşağı gelecek şekilde bunu yerleştiriyoruz. Pompanızın üzerinde mevcut olan yere de bu dikey olarak, yani sivri yeri bu aşağı gelecek, pim yeri yukarı mandal tarafına gelecek şekilde buraya monte ediyoruz. Bunu takarken vana boşta olsun. Genelde vanalar çok çabuk bozulan şeyler değildir. Bunların bozulmasındaki en büyük etken uzun süre kullanmadığınız zamanlarda bu yayın baskıda kalmasıdır. Sezonunuz bitti. 3-4 ay bunu kullanmadığınızı varsayacak olursak mandalın yukarıda beklemesi yayın özelliğini yitirmemesine sebep olacaktır. Uzun süreli kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde topladıktan sonra filtreniz, sisteminiz, her şeyiniz hazır. Basınç ayarını göstereceğim. Basınç ayarında iki musluğu da kapalı haldeyken makineyi çalıştırın. Vanayı yavaş yavaş sıkarak şuradaki basınç saatinin sarı ortaya gelecek şekilde, yani 50 bara gelecek şekilde bunu sıkın. Sonrasında da alttaki kontradan sabitleyin. Bunu yapmanızdaki sebep şudur. İlaç atarken, makineyi kullanırken tabancayı komple kapatabildiğinizde buradaki geri dönüşten tanka ilacı tekrar verir. Yani tabancayı kapatma.